Çok berbat dostum. Şöyle söyleyeyim. İki tane şey söyleyeceğim size.
Buyurun.
Birincisi özellikle Türkiye'de A K P hükümeti için söyleyeceğim bunu. Suriye ve Afgan. Yani bunları derhal göndermeli. Öyle lamıcım yok bu iş. Hakikaten yok yani. Bak ben bu, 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 bu çok önemli benim için ya.
Bunun için de buyurun.
Yani ben ülkemde yalnız kalmışım ya. Ben bugün Mercan'dan geliyorum şimdi. İnan Mercan'da Türk yok ya. Türk yok yani. Şimdi şeyden geliyorum, nedir o? Marmaray'a bindim. Ya ayak ayak üstüne atmış. Öyle bir oturuyor ki ben evimde öyle oturamam ya. Bu ne küstahlık ya. Kimden alıyorlar bu gücü ya?
Kimden alıyorlardır abi?
He, A K P hükümetinden alıyorlar kesinlikle.
AK Parti hükümeti dedin ama Cumhurbaşkanı Erdoğan e, biliyorsunuz ki bir ay önce şöyle bir açıklama yapmıştı. Biz göndermeyeceğiz demişti.
Şimdi göndereceğiz diye böyle, evet.
Şimdi de evet e, dün de bir açıklama yaptı.
Neden? Çünkü halkın halkın tep- tepkisi var. Yani şu an çıksın yüzde doksan beş halk istemiyor bunları. Hı hı. Ama maalesef uygulamıyorlar.
Neden istemiyoruz? Aslında birazcık de- detaylandıralım abi.
Neden istemiyoruz? Bak benim ana, ana annem bir buçuk yıl önce hakkın rahmetine kavuştu.
Allah rahmet eylesin.
yetmiş altı yaşında öldü ve ondan bir buçuk yıl önce evde oturuyoruz. on on iki şehit gelmişti. Sabah kahvaltısı yapıyorum ailemle. Annem ne dedi biliyor musun? Benim biraderim dedi ki abi gidelim yazılalım, sınıra gidelim orada savaşalım dedi. Böyle yaptı şimdi. Annem de dedi ki oğlum ya ben hani gözlerim pek görmüyor işte bastonla beni götürün oraya askere dedi yemek yaparım ben. Düşünebiliyor musun? Biz böyle bir evladın e, torunlarıyız ama onlar o namussuzlar geliyor burada. Krallar gibi ya. Krallar gibi ya. Benim ülkemde krallar gibi, yok öyle bir dünya. Yani bu ülke böyle ne Recep Tayyip Erdoğan'ın ne A K P hükümetinin babasının tarlası değil kardeşim. Yani görüyor musunuz? Şuraya bir bakın Allah'ını severseniz ya. Bir bakın, izleyin. Aslında bu mikrofonu tutuyorsunuz ya bu kameraları. Girin, insanlar alışveriş yapıyor mu yapmıyor mu onlara bir bakın. İnan kimse yapmıyor yani, yapamaz.
Şöyle
Ya üç yüz elli lira metroda bonfilenin kilosu ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? üç yüz elli lira kilosu ya.
şöyle diyorlar abi. Şuna da hani dedin ya işte girin bakın diye dükkanlara.
Alışveriş yapmıyor insanlar, geziyor sadece, onu söylüyorum.
Bazı vatandaşlarımız da şunu da söylüyor ama diyorlar ki işte dükkanlar dolu, kafeler dolu, işte ekonomi nasıl kötü olabilir?
Hangi kafeler ama dolu? Yani hangi kafeler dolu?